1919 senesi Mayıs'ının 19. günü Samsun'a çıktım. Vaziyet ve genel manzara. Osmanlı Devleti'nin dahil bulunduğu grup büyük savaşta mağlup olmuş, Osmanlı ordusu her tarafta zedelenmiş, şartları ağır bir ateşkes antlaşması imzalanmış. Büyük savaşın uzun seneleri zarfında millet yorgun ve fakir bir halde. Millet ve memleketi büyük savaşa sevk edenler kendi hayatları endişesine düşerek memleketten firar etmiştir. Saltanat ve hilafet mevkini işgal eden Vahdettin soysuzlaşmış, şahsını ve yalnız tahtını temin edebileceğini tahayyül ettiği tedbirler araştırmakta. Damat Ferit Paşa'nın başkanlığındaki kabine aciz, haysiyetsiz ve korkak. Yalnız padişahın iradesine tabi ve onunla beraber şahıslarını koruyabilecekleri herhangi bir vaziyete razı. İlk başta Atatürk ve silah arkadaşlarının Türklük ve vatan aşkı ile yaptığı insanüstü çabaları olmasaydı memleket sence bu halden kurtulabilir miydi?